Herkese Levershare YouTube kanalından merhaba. Ben proje ekibinden Taylan. Bugün sizlerle BinanceTR hesabında nasıl işlem yapılır, nasıl kayıt olunur ve BinanceTR'de nasıl kimlik doğrulama yapılır onu anlatacağım. Videomuza geçmeden önce BinanceTR'den size bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Binance dünyanın en büyük kripto para borsasıdır. Bu borsanın da kendine ait bir ekosistemi vardır. Bu ekosistemde B S C yani Binance Smart Chain'dir. Bu ekosistemin de kendi coin'i vardır. Bu coin'in adı B N B olarak tanımlanıyor. Biz de yani LEVEX olarak B S C ağını kullandığımız için yapacağımız bazı işlemlerde B N B kullanmak zorunda kalıyoruz. Bu yüzden de LEVEX yatırımcılarımızın ileride olası bazı LEVEX işlemlerinde B N B'ye ihtiyaç duyacakları ve bu, bu B N B'yi de en hızlı yoldan BinanceTR üzerine yapabilecekleri için Levershare ekibi olarak bu videoyu çekmek istedik. Videonun açıklama kısmındaki linkten Binance T R'ye ulaşabilirsiniz. Yine mobil kullanıcılar için ise kendi marketleri üzerinden Binance T R'yi kolayca indirip kurabilirler. Eğer halihazırda üyeliğiniz mevcut ise sağ üst tarafta bulunan giriş yap kısmına gelip üyelik girişinizi yapabilirsiniz. Biz yeni bir hesap oluşturacağımız için hesap oluştur kısmına geliyoruz. Hesap oluştur ekranında yine bazı bilgileri doldurmamız gerekiyor. Bu bilgileri doldurduktan sonra en altta bulunan hesap oluştur kısmına tıklayıp telefonumuza ve mail adresimize gelen doğrulama kodlarını girerek hesabımızı oluşturmuş oluyoruz. Benim hali hazırda bir hesabım olduğu için ben şimdi giriş yap kısmına gelip üyelik bilgilerimi doldurup giriş yapacağım. Artık Binance T R'de hesap oluşturmuş olduk. Şimdi ise Binance T R'ye nasıl para yatırılır veya çekilir ondan bahsedeceğim. Para yatırmak için Binance T R'nin üst menüsünde bulunan yatırma kısmına geliyoruz. Buradan istersek Türk lirası, istersek kripto para yatırabiliriz. Türk lirası yatıracaksak Türk lirasını seçip buradaki istediğiniz bankayı tercih ederek işleminize devam edebilirsiniz. Ben Ziraat Bankası tercih ettiğim için Ziraat Bankası'nı seçiyorum. Kendi Ziraat Bankası hesabımdan bu I B A N'a ve buradaki hesap adına istediğim miktarda parayı gönderip kısa bir süre içerisinde BinanceTR cüzdanıma o parayı yatırmış olacağım. Eğer ki başka bir cüzdandan veya başka bir borsadan kriptoya yatırmak istiyorsak yine yatırma ekranı üzerinden kripto kısmına geliyoruz. Kripto para yatırma ekranında ise hangi coin'i yatırmak istiyorsak öncelikle onu seçmemiz gerekiyor. Onun için de coin penceresinde bulunan bu kısma gelip o coin'i yazıyoruz.
Coin'imizi yazdıktan sonra bir tane ağ seçmemiz gerekiyor. B N B yatıracaksak buradan B N B Smart Chain B E P yirmi ağını seçiyoruz. Neden B E P yirmi ağını seçiyoruz diye soracak olursanız, B E P yirmi ağı hem en hızlısı, hem en güvenlisi, hem de en yeni olduğu için B E P yirmi ağını tercih ediyoruz. Ağı seçtikten sonra siz hangi borsadan veya cüzdandan kripto para yatıracaksanız buradaki adresi oraya yapıştırıp miktarı da yazdıktan sonra BinanceTR cüzdanınıza kripto para yatırma işlemini tamamlamış olacaksınız. Şimdi ise kolay al sat kısmına bakalım. Kolay al sat kısmında burada istediğiniz coin'i seçip alım veya satım yapmak istiyorsanız onu seçip ne kadarlık coin alım veya satım yapmak istiyorsanız onu da buraya yazıp buraya tik atıp artık hangi coin'i almak istiyorsanız o coin'i de ala tıkladıktan sonra kısa bir süre sonra cüzdanınızdan artık o coin'i görebilirsiniz. Yine aynı şekilde sat kısmından da yine aynı işlemleri yaparak cüzdanınızdan o coin'i satabilirsiniz. Şimdi ise piyasa ekranına bakalım. Piyasa ekranı BinanceTR'de listelenmiş olan tüm coin'leri görme fırsatı sunan bir ekrandır. Buradan isterseniz T R Y cinsinden, isterseniz U S D T, isterseniz B U S D cinsinden tercih ettiğiniz coin'lerin listesini buradan görebilirsiniz. İsterseniz de buradan yıldızlara tıklayıp o coin'leri favorilerinize ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi ise borsa kısmına bakalım. Borsa kısmı bize seçtiğimiz coin hakkında mum grafiği veren daha detaylı bir yatırım aracıdır. Burada sağ pencerede istediğiniz coin'i buradan seçerek ona ait mum grafiğini inceleyebilirsiniz. Yine sağ üst kısımda bulunan hilal simgesine tıklayarak da karanlık moda geçebilirsiniz. Borsa ekranında eğer alım satım yapmak istiyorsanız en aşağıya gelip buradan B N B satın al veya B N B sat penceresinden istediğiniz miktarlarda B N B satın alıp satabilirsiniz. Para yatırma ve kripto yatırma işleminden sonra şimdi ise çekme kısmına geçelim. Çekmek için ise yine Binance T R'nin üst menüsünde bulunan çekme kısmına geliyoruz. Bu kısımda eğer para çekecekseniz hangi hesabınıza o parayı çekmek istiyorsanız buraya o I B A N'ı yapıştırıp miktarınızı da yazdıktan sonra onayla deyip kısa bir süre içerisinde o para hesabınıza yatmış olacak. Eğer kripto para çekmek istiyorsanız yine çekme menüsünden kripto kısmına geliyoruz.
Kripto para çekmek için ise öncelikle bir kimlik doğrulama işlemi yapmamız gerekiyor. Kimlik doğrulama işlemi için kimlik doğrula kısmına geliyoruz. Buradan kripto çekme işlemini etkinleştirmek için lütfen kimliğinizi doğrulayın kısmına doğrula diyoruz. Artık BinanceTR'de kimlik doğrulama işlemini tamamlamış olduk. Şimdi çekme ekranında tekrardan gelelim. Bizim LEVEX yatırımcılarımızın en çok kullanacakları yer ise çekme ekranı olacaktır. Örneğin LEVEX ön satışına katılmak istiyorsanız veya B N B cinsinden Coincarnation'a katılmak istiyorsanız yatırım ekranından para yatırıp o para ile de B N B almanız gerekiyor. Daha sonra yatırdığımız o B N B ile de çekme ekranına gelip B N B seçeneğini seçip A seç ekranından ise B N B B E P yirmiyi seçerek doğru adrese gönderip LEVEX'i alma işlemini tamamlamış olacaksınız. Eğer BinanceTR'de tercih ettiğiniz dili ve para birimini değiştirmek istiyorsanız sağ üst kısma gelip buradan istediğiniz dili ve para birimini seçerek işleminize devam edebilirsiniz. Bugün Levershare ekibi olarak sizlere BinanceTR'de nasıl hesap açılır, kimlik doğrulama nasıl yapılır, alım satım nasıl yapılır ondan bahsettim. Bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için Levershare YouTube kanalına abone olmayı, bildirim çanını açmayı, videomuzu beğenmeyi, görüş ve önerileriniz için yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.